Memnun gibi değil ya. Abi gelir acı ayağını çekelim. Abi şuraya kadar gelecekler.
Televizyon senin kardeşim memnun
Buraya kadar gitsek mi ya?
Estağfurullah abi, Allah razı olsun.
Bak şurada
Bizim gittiğimiz bir Antalya abi. Erzurum'a bile gitmedim.
Abi.
İşte Ege giriş bildirgesi deyince abi giriş bildirgesi olur mu yani?
Hafta olmuş oluyorlar. <laughs> 11 hafta ne?
Bakayım abi. Yok abi.
Merhaba.
Evet.
İrfan çekiyor, bir burada şey bekliyor. Kulüpüne gelecek haberi bekliyor. Kemal abi bekliyor.
Abi.
Akşam hazırız.
Ama şimdi nasıl?
He?
Baya bir
Sesleri
mesela bekle.
Seni de burada ses alıp onu atıyoruz abi.
Ya şey oluyor. Ali Bey antrenman bunun için başlamıyor.
Hazırsın ama. Evet.
O yüzden önü 55 aldım. Geçen haftalarda bekliyorlar ya bunu. Değil mi? Onun kadar hızlı değil ama.
Niye fotoğraf çekmiyoruz?
O hızlıydı. Ama burada şeyi iyi.
Burada şey lan, Tanju gibi Malakacı lan.
Akşama kızıyor musun? Ayağını aldın mı?
Bedavacı lan bu lan.
Bırakıyor köşeye ayağını. Muhasebeci miyim ben?
Hidayet nerede lan bu hoca?
<laughs> İçeride.
Oraya bakayım yanına da.
Çalışıyorlar.
Lan Hidayet iyi.
Bak bir şey söyleyeyim. Benim en iyi arkadaşımdır. Benim dostumdur, canımdır. Yani ilk Ramazan döneminde de bir kavga. Metrodan aldı zaten. Hayır ama bir saniye. Oranın altına bir kişi çocuk aslında. Öğlenki arkadaş. Şey var ya. Rize'de oynanıyordu. Murat vardı. Murat. Öyle de yaptı. Rize ile bir şey olmuş böyle. Rize'ye işte bir şey yazmışlar falan filan. Bu da cevap vermiş. Ya. Bir Faslıoğlu.
Gelmemiş.
Bu da yazmış. Öğlenleyin doğum günü kutladınız, akşamleyin kovdunuz diye.
Niye
Não vai ser um jogo fácil. Porém, sabemos que estamos fazendo boas partidas, só está nos faltando a vitória e vamos em busca desses 3 pontos lá.
Çok iyi hazırlanıyoruz Antalyaspor mücadelesine. Bunun çok zor bir maç olacağının bilincindeyiz. Kolay olmayacak. Son haftalarda çok iyi maçlar oynuyoruz. Çok iyi şeyler yapıyoruz. Fakat tek eksik olan 3 puan bildiğiniz gibi. Bu maçta da aslında aynı şekilde iyi oynayıp 3 puanı alacağımıza inanıyorum.
O começo da temporada não foi fácil para mim. Acredito que foi um dos momentos mais difíceis da minha carreira até então. Me lesionei 3 vezes, teve a infelicidade do cartão contra o Hatay. Umas coisas do futebol, às vezes acredito que são pequenos detalhes na partida. Às vezes os árbitros também estavam com momentos também que não estavam fazendo as coisas certas. Mas quando conversei com o novo treinador, Falei para ele que eu teria uma atitude diferente, porque eu sabia que a equipe precisava de mim. Então, após que cumpri minha suspensão e me recuperei da lesão, estou 100% focado em fazer o melhor, jogar futebol e esquecer o resto.
Bu sezonun başlangıcı için kariyerimin en zor zamanları diyebilirim. Çünkü 3 kez sakatlandım. Bildiğiniz gibi Hatay maçındaki talihsiz kırmızı kartı yedim ve bir şekilde takımdan uzak kaldım. Takımıma yararlı olamadım. Hocam geldiği zaman da, yine hocamız Samet Hoca geldiği zaman da ona takıma çok yararlı olacağımı, bunun bir aslında şanssızlık ya da işte futbolun doğasında olan bazen başımıza gelebilecek şeyler olduğundan bahsettim. O da bana güvendi zaten. Ve bu yüzden de performansım yükseliyor. Ben zaten asıl performansımı herkes biliyor. Sene başı dediğim gibi çok talihsiz bir süreç yaşadım. Şimdi takımıma destek olmak için takımın bana ihtiyacı var. Benim onlara ihtiyacım var. Bu şekilde daha iyi gideceğim.
Abi size ilk şeyi verdiğimde Pedro'nun geçen yılda sezonun başında verdim.
Hadi gençler. Hadi Mustafa gel.
Çalışıyoruz. Antalyaspor takımı bireysel yetenekleri üst düzey oyuncular var. İyi oynamaya çalışıyorlar. Kenarları iyi kullanıyorlar. Hocaya da tüyo vermiş olayım buradan. Neler izlediğimizi görsün diye. Biz biliyorsunuz gelişen bir oyunumuz var. Sahaya yansıttığımız çok iyi şeyler var. Tabii eksiklerimiz var. Onlar üzerine tekrar yoğunlaşıyoruz. Özellikle hücumla ilgili sıkıntılarımızı daha çok çalışarak düzeltmeye çalışıyoruz. Takımdan oynadığı oyundan memnunum. Herhalde izleyenler de memnundur. Bir an önce bu oyunu skora yansıtıp istediğimiz yerlere gelmek istiyoruz. Evet, Hasan Hüseyin son bana gelip 2 gün önce kişisel sorunları olduğunu söyledi. O sorunlar nedeniyle takıma performans olarak katkılı olamadığını söyledi. Biz de normal karşıladık isteğini, düşüncesini.
Benden önce de var ya.
Başkana ilettim. Bu konuyla ilgili bir şey çözülsün diye başkanımız da kendisiyle oturup karşılıklı anlaşarak ona başarılar diliyoruz bundan sonraki futbol yaşantısında. Oluyor böyle biliyorsunuz. Genç arkadaşlarımız bunlar. Bazı sıkıntılar yaşıyorlar. İnşallah gittiği yerde başarılı olur.